Abiler vurmayın abiler, ne olur vurmayın ya.
La oğlum vuracağız lan sana. Bittin lan sen.
Allah kaç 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 kaç.
La oğlum nereye kaçıyorsun, gel lan buraya.
Bekleyin lan siz, bekleyin lan, intikamımı alacağım. Allah ağzıma burnumu kırptılar ya. Bana ne oldu böyle ya? Her yerimden kanlar akıyor. Hemen gideyim de şurada dereden elimi yüzümü yıkayayım bari. Oo arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Hepiniz hoş geldiniz dedim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok kötüyüm arkadaşlar ya. Demin kekolar beni yakaladı arkadaşlar, bir güzel dövdüler ya. Neyse hemen gideyim de şurada elimi yüzümü yıkayayım. Şöyle hop. Devam da şöyle hop, ama kanlar geçmiyor geçmiyor. Neyse ya, hastaneye gideceğim. Ama hastaneye gitmeden önce onlardan intikam almam lazım. Hadi bakalım nasıl intikam alabilirim, nasıl intikam alabilirim ya. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi evimize gidelim de biraz bilgisayarla oynayacağım da. Bilgisayarda da oyun oynayacak bir şey yok ki. En kötü bilgisayar ya. Aa, git lan buradan, git lan buradan. Yürü lan, yürü lan. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bilgisayar bu? Televizyonda zaten nereden milyardan kalma televizyon. Saati kaç olmuş? Hı, saat 7 olmuş. Tövbe tövbe. Neyse neyse. Şimdi arkadaşlar ben bunlardan intikam almam lazım. Ama nasıl alacağımı bilmiyorum. Gidip Mahmut'a soracağım. Mahmut, ben bu kekolardan nasıl intikam alabilirim? Beni dövdüler.
Anne valla fitness'e yazıp kas yap.
Ne? Fitness'a mı yazılayım?
Anne hele valla git fitness'e yazıl, daha sonra kas yapıp onları bir güzel becer.
Aa, arkadaşlar iyi fikirmiş ha. Ama ilk önce işlerimi yapmam lazım arkadaşlar. İlk önce iş. Hadi bakalım ilk önce tarlamızı biz biçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda arkadaşlar kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Neyse hızlı arkadaşlar şöyle hemen havuçları toparlayalım. Vallahi bugün arkadaşlar çok kötü günümdü. Sabah ekmek almaya gidiyordum. Neymiş, senin boyun uzun olduğu için seni dövecekmişiz. Arkadaşlar boyum uzun diye beni dövdüler ya. Normalde arkadaşlar valla boyum uzun da değil ha, kısa. Neyse yapalım bakalım. Canlar dövmek istiyormuş demek ki. Ama ben sizlere göstereceğim. İşinizi bitireceğim sizlerin.
Anne ne yapabilirsin lan sen onlara kıllıcık boyuna? <laughs>
Bekle seni de döveceğim, seni de döveceğim. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Hop şunları da hemen yapalım. Hop tamamdır, bunları toplayalım. Çok az kaldı, çok az kaldı. Bunları da arkadaşlar toparladıktan sonra bu arkadaşlar elimizdeki bütün arkadaşlar tarım eşyalarını eve bırakacağız. Daha sonra bütün paramı arkadaşlar gidip fitness'e yazılacağım. Ve kaslı olacağım arkadaşlar. Kaslı olduktan sonra da bu kekoların işini bitireceğim. <laughs> Beni kimse öldüremez lan. Beni kimse dövemez. Mahmut abi de bir şey yapamıyor zaten yaşlı olduğu için.
Neyse neyse. Vallahi arkadaşlar kendimi biraz sabırlı tutmam lazım. Çünkü bu sabırla gelen bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz protein tozu kullanırsam arkadaşlar hızlıca kaslarım çıkabilir. O yüzden arkadaşlar protein tozu kullanmam lazım benim. Neyse neyse, protein tozlarını kullanmadan yapacağım ama ben. Arkadaşlar bir günde gördüğünüz gibi kaslı olacağım. Ama arkadaşlar kaslı olmadan önce şu tarlaları toparlamam lazım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz her zaman ilk önce iş iş başlar. Neyse yeter yeter. Şimdi gidelim ve hemen arkadaşlar bu elimizdeki tarla eşyalarını bırakalım. Daha sonra Noob'a söyleyelim. Noob'la beraber spora başlayacağız arkadaşlar. Noob gelmezse tek başıma gideceğim. Şöyle hemen alayım arkadaşlar. Hop şöyle tamamdır. Bunları bıraktım ve bütün paramı alacağım arkadaşlar. Şöyle tamamdır, aldım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar ben. Hadi bakalım gidelim. Noob kardeşim, Noob kardeşim. Hadi gel spora yazılacağız. Kekolardan intikam almam lazım.
Lan sana ne oldu?
Kardeşim dövdüler beni.
Nasıl dövdüler lan?
Bildiğin dövdüler.
Gel onları dövelim dövelim.
Dövmeyiz dövmeyiz. Ellerinde levye var. Bakar mısın, orada duruyorlar.
Aa, levye var demek.
Evet kardeşim levye var. Hadi gel. Spora yazılıp güçlü olup onların işini bitirmeliyiz. Baksana spora yeni yazılan kişiler var galiba. Kapı açık kalmış. Merhaba abi, merhaba abi.
Merhaba dostum, hoş geldin.
Hoş buldum abi. Ben kaslı olmak istiyorum. Bu fitness'e yazılmak istiyorum. Ben yazılabilir miyim?
Tabii ki de yazılabilirsin. Hadi bakalım, iyi şanslar velet.
Bekle lan, sen ne döveceğim? Ne kadar da abi?
Vallahi 1200 tane elmas.
1200 elmas mı? Arkadaşlar çok fazla değil mi ya? Neyse vereceğiz vereceğiz. Al abi 1200 tane elmas bu. Bir de bu. Tamamdır abi. Yeterli mi?
Yeterli yeterli.
Tamamdır abi. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Şimdi ilk önce arkadaşlar şuradan koşu bandından başlayacağım. Şöyle arkadaşlar koşalım. Hadi bakalım şöyle şöyle hop tamamdır. Şöyle Allah. Şöyle koş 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 koş. Vallahi arkadaşlar kaslı olacağım. Kaslı olmam için arkadaşlar koşmam lazım. Dur dur biraz dur dur dur. Çok yoruldum. Hadi bakalım.
Durmak yok. Yoksa kaslı olamazsın.
Hah, tamam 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 tamam. Allah koş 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 koş. Arkadaşlar. Bu ne yorucuymuş ya. Allah'ım yarabbim. Vallahi çok yoruldum. Biraz durabilir miyim? Ne olur durayım, ne olur durayım.
Koş lan koş koş. Yoksa kaslı olmak istemiyor musun? Koş lan, intikamını alacaksın.
Nereden duydun lan sen? Allah'ım yarabbim arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim. Tamamdır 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 tamamdır. Koşuyorum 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 koşuyorum. Hadi bakalım bacaklarım genişleyecek, bacaklarım genişleyecek, gözlerim genişleyecek. Hop.
Oh, yeter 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 bu kadar. Kendime bakayım arkadaşlar, gelişmiş miyim hiç? Oh, oh. Vallahi arkadaşlar vücudum büyümüş, kollarım büyümüş. Neyse tamam. Şimdi biraz arkadaşlar ağırlık çalışalım. Şimdi sırada ağırlıkta. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz, hadi bakalım. Oh, koşmam lazım arkadaşlar, yeterli bu kadar koşma. Şimdi ağırlıkta. 1, 2, 3, 4, 5,
Bas lan bas.
6, 7. Hocam yardım edin.
Bas lan bas. Nasıl kaslı olacaksın sen? Basman lazım. Kaslı olamazsın yoksa.
Tamam hocam. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamamdır. Bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi sırada biraz dumbbell'larda. Şimdi biraz dumbbell çalışalım. Hemen şunları alalım. Of, bunlar hafifmiş ya. Bunları katacağım. Gelin lan buraya. Sizlerle beraber çalışacağım. Hemen şunları arkadaşlar alalım şöyle. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Allah kendimi çok güçlü hissediyorum ya. Oh. Neyse tamamdır. Kendime bakmam lazım. Şöyle bir bakayım kendime. Oo, ne kaslı olmuşum ben böyle. Arkadaşlar bana bakar mısınız ya? Vallahi çok kaslı olmuşum. Arkama şuna bakın arkadaşlar vallahi. Oh, sen ne diyorsun lan bana demin? Seni öldüreyim mi lan şimdi?
Abi ne olur bir şey yapma abi.
Heh, öldüreyim mi lan seni?
Tamam abi, sen büyüksün abi.
Heh, böyle dur sen. Şimdi gidip intikamımı alabilirim. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim lan. Dur kardeşim nasıl olmuşum?
Lan sana ne oldu?
Kardeşim kaslı oldum.
Oha Sakar bu ne?
Kardeşim bildiğim bilmiyorum. Arkadaşlar ne oluyor musunuz ya? Bildiğiniz kaslı oldum. Şimdi gidip arkadaşlar kekolardan kendi intikamımı alacağım ve onların arkadaşlar işini bitireceğim. Gelin gelin bakalım buraya şimdi. Şimdi işinizi bitirdim sizin. Hocam hep bana karışıyorsunuz ya. Gelin lan buraya.
La oğlum ne oldu lan sana?
Ne oldu demek ha?
La oğlum öldüreceğiz lan seni.
Gelin lan hadi gelin lan.
La oğlum gel lan buraya Allah sana.
Allah! Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Hepinizi öldürürüm lan, ben kaslı sakarım lan. Allah Allah. Arkadaşlar çok fazla vuruyorlar. Geber lan. Sen de geber lan. Sen de geber. Allah çok fazla vuruyorlar arkadaşlar. Bu kadar vurduklarını tahmin etmedim. Gel lan buraya. Sen beni öldüreceksin lan.
La oğlum gel lan buraya, ben öldüreceğim la.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kafana burnunu kırarım lan seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaslı sakar ölmez lan. Gel lan buraya. Allah sana.
Bekle lan. Bekle lan sen. Bekle lan. Gel lan buraya. Kaçma lan, gel lan buraya. Elime kılıcımı aldım arkadaşlar. Şimdi gidip onun işini bitireceğim. Gel lan buraya. Siz mi beni öldüreceksiniz lan?
Ana oğlum yeniden geldi la.
Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Beni mi öldüreceksiniz lan siz? Alın lan size. Allah çok fazla vuruyorlar. Sen geber lan. Sen de geber lan. Sen de geber lan.
La oğlum saldırın la.
Gel lan buraya. Sen de gel. Al lan sana. Bunu da öldürdüm. Tamamdır. Tek kalan arkadaşlar şuradaki. Şimdi gideceğim ve onun işini bitireceğim. Gel lan buraya Kiko. Demek intikamımı alacağım lan sizlerden. Geberin lan. Sizi bir öldürürüm işte.
Aa!
Böyle ölürsünüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi intikamımı aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün kaslı olduk. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu kesinlikle tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu tıklarsanız böyle videolardan daha fazla haberdar olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Of, ormanda kaybolduk abi ya.
Tabii kayboluruz Sakar. Çünkü ben dinlemedik, kamp kurmayı unuttuk, gördün mü?
Of abi hep senin yüzünden valla. Kampları getirmeyi unutmuşsun sen de.
Getirmeyi mi unutmuşum? Ulan her şeyi ben mi yapacağım? Yemin ediyorum bu yeni yaptığım asayla var ya seni aleve veririm bak Sakar.
Of tamam, buradan nasıl kurtulacağız şimdi onu düşün ya, Allah Allah. Alev bu sönecek, şimdi ne yapacağız?
Düşünüyorum düşünüyorum, bir saniye bekle. Ne yapabilirim? Aslında Sakar sana bir şey söyleyeyim mi? Burada yakınlarda bir yerde bir köy falan bulabiliriz bir günlük.
Aslında olabilir, evet abi. Ondan sonra gideriz Mahmutlara sileriz, yani köylere sileriz, bizi evimize götürürler.
Sakar onların yardımına ihtiyacımız yok. Onlara parayı veririz. Onlar da bize uçak falan getirir, sonra yallah. <laughs>
He, anladım abi. Tamamdır o zaman, hadi gel beni takip et de o zaman ha, bu taraftan gidelim. Böyle gidersek belki bir şey bulabiliriz.
Tarafa mı? Dur bakayım bir ormanlık. Arka tarafımız hiçbir şey gözükmüyor. Doğru söylüyor, bu tarafa gideceğiz.
Aynen aynen. Hadi gidelim bakalım abi. Umarım güzel bir şey bulabiliriz ya. Vallahi bulamazsak var ya. Dur dur şu ineği öldüreyim de bari yemek çıkar. Öldüreyim. Hop tamamdır.
Adamın ruhunu alsaydın bari Sakar.
<laughs>
Bu ne böyle ya? Ruhunu orada bıraktın ha.
Dur alayım. Hop aldım tamamdır. 3 tane etimiz var. 6 tane pişmiş patatesimiz var abi.
Patates yeter bize. Gel gel takip et beni.
Aha.
O bir tane ev bulduk lan. Ulan bu kadar hızlı köy bulmayız ya.
Ev bulduk, ev bulduk. Koş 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 koş, ev bulduk. Allah. Tamamdır arkadaşlar, güzel bir şekilde ev bulmayı başardık. Burada kim yaşıyor?
Dur dur dur, sessiz ol. Bir saniye, öyle pat diye girilmez Sakar. Önce bir evin içine bakalım kim var kim yok.
Aa gel gel, amca var burada. Merhaba amca.
Lan siz kimsiniz? Gidin lan buradan, döverim ha.
Amca dur dur korkma, selamun aleyküm. Bak sana hediye getirdik.
Ne hediyesi getirdiniz lan? Tanımıyorum ben sizi. Terörist misiniz lan? Kimsiniz oğlum siz?
Yok yok, sen vallahi Sakar'ın dedesine benziyorsun ya. Amca şey, biz köye gidiyorduk da yolumuzu kaybettik. Seni de uzaktan izliyorduk, sana hediye yaptık bir tane.
Ha, siz kayboldunuz yani kısaca.
Kaybolduk kaybolduk amca, al sana da hediyeyi vereyim şöyle. Ya bize şöyle 2 günlük kalacak yer ayarla sana zahmet. Ahırda bile yatarız.
Ya ben ayarlayamam da şu sol tarafta şirinler var şirinler. Onlar size ayarlar.
Şirinler mi? Ciddi misin sen?
Ne şirini lan? Abi ne şirinden bahset?
Lan Şirinler çizgi filmde miydi? Sakar şu amcayla konuş bak, kafayı yemiş bu adam. Bunak. Vallahi gitmiş bunda kafa ha.
Amca sen ne diyorsun? Şirinler hikayelerde olur. Çizgi film o.
Lan ne çizgi filmi? Sol tarafta Şirin Baba var ve 4 tane Şirin Baba var. Onlardan gidin isteyin.
Bizim babamın.
Dur bakayım bakalım bir.
Ana.
Ona harbiden Şirin babaya benziyor lan bu. Sakalı da var.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Şuradaki Şirin kim? Ha, bu da sakallı. Bunların hepsi sakallı Sakar.
<laughs>
Yaşlanmış la bunlar.
Harbiden abi ama sesleri çok farklı bunların. Senin sesin ne lan böyle?
Abi ne yapıyoruz burada? Siz kimsiniz?
Nasıl biz kimiz ya?
Abi bizi tanımıyorlar ya. Allah Allah. Bunlar şirin.
Ha doğru. Şey, biz sizin eskiden küçük izleyicileriniz.
Ha, anladım abi. Niye geldiniz buraya?
Kalacak yerimiz yok ya. Bizi biraz burada misafir etseniz lütfen.
Abi biz de korkuyoruz burada. Şu sol tarafta bir tane bir şey yapmışlar. Giremiyoruz içeriye.
Sol tarafta mı? Bakayım bir. Aa, burada bir sürü evler var. Bunların hepsi sizin galiba. Sakar.
Heh. Oo, burada ne var lan böyle?
Bu ne lan? Elmastan tünel yapmışlar. Şuna bak.
Dikkatli olun lan, orada birisi var.
Birisi mi var? Nasıl birisi var yahu? Bakayım şöyle bir.
Abi dur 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 dur.
<gasps> Sakar. Dikkatli ol. Bacağın girecek şimdi. Gece gece hastane bulamayız burada.
Harbiden harbiden. Ya şirinler bir şey diyeceğim. Evlerinizdeki eşyaları alsak sıkıntı olur mu?
Yok abi, al al, biz onları yemiyoruz zaten. Mantar yiyoruz biz.
Mantar mı yiyorsunuz? Şirinler mantar mı yer ya?
Ha mantar mı yer lan?
Ne güzel kuzu kebap falan yapsanız da köydeyiz. Sakar şuradaki eve bakalım bir gel gel.
Neyse.
Bu şirinler nasıl yaşıyormuş?
Oo.
Ya klasik ev işte. Sandık koymuşlar. Ok falan var.
Abi alalım mı?
Yatakları bile mavi lan.
Yayları alak mı?
<laughs> Çok iyi.
Yayları alak mı?
Yayları ben alacağım. <laughs> Sen de bunu al.
Tamam. Gel gel.
Olta lazım olur.
Ya evde vardır bir şey ya. Gel gel evlere gidip kontrol edelim abi. Belki bir şey vardır.
Oho, herkesin evine gireceksek işimiz var Sakar ama. Ha, burada da bir sandık var.
Hop şuraya bakalım. Aa kılıç var kılıç var.
Kılıç var. Aldım bir tanesini.
Tamam. Şöyle.
Ya o bir tane de bana ver.
Al.
Sen de şunu al.
Tamamdır. Bende balta var balta.
Ben bunu kullanmayacağım.
Tamamdır. Güzel. Hadi bakalım. O zaman abi bütün evleri kontrol edelim mi yoksa buraya girelim mi?
Sen buradaki eve gir, ben de arkadakine giriyorum. Sonra gireriz hadi.
Tamam o zaman ben buradakine giriyorum.
Eve bakayım.
Şöyle girdim.
Oo, karpuz marpuz var. Hani lan bunlar sadece mantar yiyordu. Karpuz da yiyorlarmış. Dur sana da getireyim.
Abi burada bir şey yok.
Al bakayım Sakar.
Burada bir şey bulamadım ben. Bir şey bulamadım.
Kemirirsin, bir şey olmaz, ben buldum. Karpuz
Tamam son ev.
iyidir. Sıcakta iyi gider.
Bakalım hemen abi.
Böyle.
Aç bakayım bir. Aha burada bir tane kurabiye var Sakar ya.
Tamamdır. Oo, kek var, kek var, kek var.
Kek var. Şöyle ortaya koyalım.
Oo.
O zaman neyi kutluyoruz?
Benim doğum günüm değil.
Hem de doğum günüm değil. O zaman arkadaşlar bu pasta sizin için. Doğum gününüz kutlu olsun.
Evet arkadaşlar doğum günü kutlu olsun.
<laughs>
Bir tane daha bir şirinler için doğum günü kutlu olsun.
Dokunma.
Heh.
Dokunma, pastaya dokunma. İzleyici pastası bu.
Of tamam hadi bunu ye o zaman, bunu ye. Hadi şirinlerin pastasını ye.
Hayır ya, pasta yiyecek vakit yok. Şu elmas şeye bak. <gasps> Golden Apple parlıyor. Şuna bak. Sakar koş.
Oha nasıl parlıyor lan, nasıl parlıyor?
Alayım bakayım. Oy. Yesene bir şunu.
Şimdi yiyelim bakalım şöyle. Yam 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 yam. Aa, oha abi can.
Kaç canın oldu?
2, 4, 6, 8, 18.
18 tane can. Ulan keşke ben yeseydim ya.
18 canım oldu. Neyse hadi buraya girelim abi, nasıl gireceğiz buraya?
Burayı kırmamız lazım galiba da kazma falan yok. Şuradan bir ağaç kırayım bekle.
Harbiden ya ağaç falan kırmamız lazım. Abi bekle, bende balta var. Şöyle hızlıca kadar. Hop oy.
Oha hepsi birden kırıldı lan, nasıl yaptın?
Abi bu elimdeki baltayla yaptım valla. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Çok güçlü bu kazma. Balta.
Tamam bekle dur, ben şöyle bir tane çubuk yapayım.
Dur ben de kazma yapayım ben de.
Aa bunu da çevirmem lazım.
Böyle kazma yapayım. Tamamdır.
Bence sen bekle. Aklıma fikir geldi. Bende şunlar vardı. İşe yarar mı acaba? Yok ya, yaramıyormuş.
Ne var?
Söylemem. Söyleyeyim de sen de yap değil mi?
Lan ne yapıyorsunuz lan siz? Nereye gideceksiniz?
Bana taş lazım ya. Sakar taşı nereden bulacağız burada? Aha şurada var galiba.
Abi taşı nereden bulabiliriz? Gel buradan buluruz. Gel gel. Kazsan orayı aynen. Şöyle kazalım. Taş.
Buldum taşı. Sen bana yol çek. Ben taş kırayım birazcık. Taştan kazma yaparız. Şunu da kıralım.
Tamamdır tamamdır. Ben sana yol çekiyorum. Yol çekelim abi şey hızlıca çıksın arkadaşlar.
Tamam. Bir tane daha crafting table yapayım. Şöyle çubuk da yapayım.
Çubuk.
Tamam. Çubuk değil, çubuk Sakar.
Çubuk çubuk çubuk.
<laughs> Bak konuşamıyorum vallahi var ya, çok yoruldum ya.
<laughs> İki tane Snickers. <laughs>
İki tane Bounty, bir tane cıbın Doritos.
Oğlum bak girmeyin vallahi ölürsünüz ha. Dikkatli olun, dikkatli olun.
Siz yaşlanmışsınız, bize hiçbir şey olmaz. Sakar Golden Apple'dan bir tane daha vereceğim. Bir şey olursa yersin bunu.
Heh, bende var, bende var, bende var.
Geronimo! Allah!
Geliyorum. Allah, bak bunlar ne? Bunlar ne abi?
Lan bu kim? Bunlar kim böyle? Oha şunlara bak.
Geber geber. Oh, tamamdır.
Tamam para çıktı içinden. Oy keşke bir tane daha öldürsek bundan.
Uy. Tamam, güzel güzel güzel. Paraları çıktı. İşlerini de bitirdik bunların. Ne yapacağız burada?
Sakar sen parayı görünce var ya çıldırıyorsun ha.
He.
Vallahi parayı çok seviyorsun sen ya.
Niye sevmiyorum abi? Parayla her şey alınıyor. Telefon, internet, tatil.
Parayla her şeyi alamazsın Sakar. Mesela parayla ne alamazsın? Huzur alamazsın. Ondan sonra sevgi alamazsın. Bunları öğreneceğim büyüyünce.
Ha.
Kalkanı alayım bakayım.
Tamam şimdi nereye girelim? Aa burada bir kilitli kapı var. Nasıl gireceğiz buraya?
Kılıç varmış burada. Niye almadın? Al şunu.
Dur ağlar. Oo, galiba buradaki ağlar için abi gel gel.
Oy ben buradan nasıl geçeceğim karşıya?
Vallahi oradan nasıl geçeceğim? Buradan merdivenlerden herhalde abi böyle.
Dur dur dur. Önce şuraya girelim bakalım. Bura bayağı değişik bir yere benziyor Sakar.
Gel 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 girek abi girek. Allah burada neler varmış. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir dakika geçtim. Ana.
Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Böyle.
Evet, geç bakayım yerine Sakar.
Geçtim abi.
Evet, 5 kere 5 kaç eder?
5 kere 5 10 eder.
5 kere 5 10 mu eder Sakar? 25 yapar ya.
Ya 10 eder ya, Allah Allah ben.
Ana. Lan burada sayılar var. 1 yazıyor. 5 yazıyor yerde.
5 yazıyor. 2.
Bir dakika. 1, 5, 2, bu ne? Şifre. Kapı şifresi.
Aa bak bak bak. Turuncu, sarı, gri,
Aa Sakar. Arkana bak.
3. Yerlere bak abi. Başka var mı?
Yerlere bakıyorum. 5 yazıyor yerde. Başka. Aa şunları kıralım bir saniye dur. Belki altına falan yazmış.
Oh, burada var, burada var, burada var, burada var.
Bakayım bir.
2.
Aha 2. Sen bana söyle o zaman. Turuncu ne?
Turuncu ne abi? 1.
1
Sarı 2.
2
Daha sonra gri. Gri ne daha bir dakika, gri bulamadım. Ha 5.
Gri 5 mi?
Evet.
5
3.
3
Daha sonra 2.
2 5.
5. Aynen.
Yazdım.
Oh!
Açıldı. Vallahi açıldı.
Açıldı. Tamam.
Koş lan koş.
Geldim geldim geldim.
Hulk Hammer'ı var.
Oo.
Şunu ben alacağım.
Aa abi bir de şifre var. Bu şifre ne?
Bu şifre kesin o kapının şifresi. Ben sana söyleyeyim.
Galiba dur şunlara bak da abi, buna ihtiyacımız var. Böyle şunları bir açayım bir. Bunlardan ne çıkacak? Bu ne ya böyle? Kötü kötü eşyalar çıkıyor abi. Bu ne ya?
Harbiden ha. Bunlar ne la böyle? Şunlardan ben de açayım bir tane.
Oha! Bu ne lan abi?
Dur bakayım.
Şuna bak, bu ne?
Sakar kemik kılıcı buldum. Bunu ilk defa görüyorum. Şuna bak.
Kemik kılıcımı bakayım bir ben de. Oo, kemik kılıcı.
Köpek kemiğinden kılıç yapmışlar.
<laughs> Adamları bununla öldüreceğim abi. <laughs>
Sana yakıştı Sakar. Her gün kemik atıyordum zaten. <laughs> Kaç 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 kaç.
Ağzını yüzünü kırarım ha.
<laughs> Hayır, takıldım burada.
Ağzını yüzünü kırarım ha. <laughs> Ya nerede? He? Orada mı kaldı?
Tamam ya dur ya. Kalkanım var, gelemezsin ki. Bak vur bana bir tane.
Allah sana, Allah.
<laughs> İşlemiyor, işlemiyor, işlemiyor.
Aa, kafana sıkarım ha.
Oo, hiçbir şey yapamazsın. Şuradan çıkalım.
Aa, burada adamlar var.
Ana bunları görmedim la ben. Burası açık değildi.
Tamamdır. Abi 31 25 yazıyor.
Sakar geliyorlar. Sakar geliyorlar. Öldür şunları.
Geldim geldim. Vur lan.
Allah.
Oo, tek atıyorum, tek atıyorum.
Paralara bak. Allah. Allah. Allah ölüyorum.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Tuzakmış burası. Tuzakmış burası. Yardıma gel.
Allah Allah Allah. Zehirlendim, zehirlendim.
Ölün lan. Kalkan yapıyorum. Hadi öldür şunları artık.
Geber lan, geber lan. Oy.
Buradan da bir tane yiyelim şöyle. Tamamdır.
Tamamdır, paralarımız bitti. Burada bir şifre var, bu mu?
Sakar kılıca bak lan, kıpkırmızı kan gibi.
Oo, bir tane vur bakalım. Ya da vurma, vurma, ölürüm şimdi.
Dur bakayım bir. Buraya vurayım.
Uçuyor. Abi uçuyor, uçuyor.
Aa uçuyor. <laughs> Allah.
Uçuyorum.
Buradaki şeyleri kırmamız lazım. Bunlar ne böyle? Tamamdır. Aa Sakar burada küçüleceğiz galiba.
Burada şifre var ki nasıl küçüleceğiz?
Şu gereksiz şeyleri bir üstümden atayım önce. Çok yerim doldu benim ya.
Abi gel gel.
Şöyle.
Bak burada şifre var elimde.
Tamam.
Buna gel.
Aha.
Açılıyor lan bu ama giremiyoruz. Çünkü küçülmemiz lazım.
Tamam o zaman küçülelim abi. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar hemen küçülelim. Tamamdır.
Tamam ben de küçülüyorum. Sen küçül bakayım bir.
Hop ben küçüldüm. <laughs> Hadi.
Sakar karınca kadar oldun, şu tipe bak ya.
Hadi gel gel.
Bak bak sana kocaman golden apple atacağım, bunu ye.
Oha bu ne?
<laughs> Korktun değil mi? Dur ben de küçülüyorum.
Abi çok büyük çok büyük.
Hop.
Bak hele çok büyük.
Aldım aldım. Şunu da örtelim kimse görmesin. Hadi yürü artık Sakar.
Tamam tamam gidelim. Burada ne var ki Allah Allah. Şöyle gidelim bakalım. Tamamdır. Aa burada sandık var.
Aha harbiden lan bizim boyumuz kadar. Şuna bak, benim boyum kadar sandık yapmışlar.
<laughs> Vallahi abi senin boyun kadar.
<laughs> Aç bakalım.
Şöyle.
Şalter var. Al şunu gel hadi.
Tamam şalteri aldım. Şalterle ne yapacaksak Allah'ını seviyorsan ya.
Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz?
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Sakar bak bak bak.
Oo güzel güzel. Bastır bastır paraları. Çok çok paramız oldu vallahi. Bu paralarla gider güzel güzel yemek yeriz tatile çıkarız. <laughs>
Aynen öyle. Bunları şirinlere verelim. Bize bir tane uçak yapsınlar.
Aa çok iyi fikir.
Ben hemen düzeleyim. Hop düzeldim.
Hop. Bunları ben geri katıyorum.
Lan kameralar bizi izliyormuş. Sakar çabuk ol. Biri bizi izliyor.
Kim izliyor lan bizi? İzlemeyin oğlum bizi, kafanızı kırarım.
Bilmiyorum. Allah. Hızlı geç şuradan.
Allah. Tamamdır.
Bu karşıya da geçmemiz lazım bence.
Buraya nasıl geçeriz? Hileyle.
Buraya iyi.
<laughs> Böyle duruyoruz ki bak bloklarımız var. Şöyle. Böyle geçelim. Şöyle arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Hop hop hop. Tamamdır. Buradan da atlarım. Allah. Geliyorum. Öleceğim. <laughs> Ölüyorum. Abi geliyorum. Abi sönmüyor sönmüyor. Heh, söndü.
Söndüm söndüm. Sandığı açın bakayım.
Tamamdır.
Ana 60 yazıyor la bunda. Bunda da 30 yazıyor.
Orada ne yazıyor?
30 60 90 yapıyor.
30 60. 30 60 90. Tamamdır. 30 60 90. Bu neyin şifresi?
Buranın şifresi koş buldum ya. Bende 60 vardı.
Tamam.
Yo 30 vardı bende.
Dur o zaman. 60 90.
90.
Aa değil.
Hayır ya öyle değil ya. 30 60 değil. 60 30 değil. Nasıl ya?
Allah Allah. O zaman bu elimdeki abi. 31 25. Aha oldu.
31 25. Aa oldu lan. Ana hiçbir şey yok.
Burada ne var?
Lan buraya mı
Dur. Ya ben getirdi buraya.
getirdin bizi gele gele. Başlayacağım Şirin babana. Gizli geçit falan olmalı burada. Boş yere gelmemiş olmalıyız buraya.
Harbiden buraya boş yere gelmişiz ya. Ben gidiyorum buradan. Uğraşamam.
Dur dur nasıl boş yere?
25.
Burada bir yerde illa bir şey vardır ya.
Demek ki yok abi, Allah Allah.
Dur bakayım.
Burada ne var acaba?
Yerin altına falan bakıyorum. Dur Sakar. Burada mı var lan yoksa? Yo. Duvarlara bakıyorum.
Yok yok. Hadi gel çıkalım buradan. Gidelim artık. Ben korkmaya başladım.
Tamam Sakar ya. 31 25.
Heh, tamamdır. Şimdi bekle beni burada. Ben sana blok atacağım. Tamam, yukarı çıkıyorum.
Yo bende blok var.
Tamam hadi oradan gelirsin. Hop.
Ulan Sakar, onu keşke ben alsaydım. Çık bakayım be. Ben de ışınlanıyorum.
Hadi gel.
Hoppa. Allah geldim.
Tamamdır. Buraya da geçtik. Ay, Şirin babalar. Aa, odun kırıyorlar.
Odun mu kırıyorlar? Dur şunlara yardım edeyim. Şirin babalar kolay gelsin. Yardım edeyim mi?
Yok yok etme etme, biz yavaş yavaş kırıyor.
Oo tamam tamam, ben de şunu kırayım hızlıca.
Heh, tamamdır abi.
Tamamdır.
Neyse hadi görüşürüz. Şimdi nasıl gideceğiz?
Orada bir tane yaşlı bir tane amca var, ona git.
Yaşlı amcam.
Şunu kırsın bari.
Burada bir tane varmış. Şirin baba şimdi nasıl gideceğiz?
Abi beni takip edin, beni takip edin.
Yok lan.
Kimi takip ediyoruz lan? Ne oluyor lan?
Ulan kimi takip edeceğimizi ben de bilmiyorum. Neyse. Söyle bakalım ne yapacağız şimdi?
Abi ona para karşılığında uçağı alacaksın.
Uçağı mı alacağım?
Sakar uçak alacağız işte, neyini anlamadın ya? Ben biliyorum nasıl alacağımızı. Bana bak, sen git şuradaki çiçeklerden topla eve götürek. Evde yok bunlardan.
Tamam tamam, ben çiçek alıyorum. Sen git uçağı al gel. Allah'ım yarabbim ya.
Ben gidip Şirin babayla konuşacağım.
Tamam tamam, konuş hadi. Hemen gidelim biz arkadaşlar, şu çiçeklerden alalım. Alıyoruz valla çiçeklerinizi, helal edin. Çiçekler güzelmiş arkadaşlar valla ha. Böyle papatyalar var, mavi çiçekler var. Güzel güzel.
He, ne istiyorsun baydoktor?
Ya uçak istiyorum amca, al şu parayı hadi ver şunu ya.
He tamam, ben sana uçağı veriyorum. Al bakalım bu uçağı. Ne yapacaksın sen bu uçağı?
Ulan niye inmiyorsun aşağıya? Bekle, Sakar'ı çağırıyorum. Sakar.
Efendim?
Neredesin ya? Gel şu köyün ortasına. Uçağa bindi adam, inmiyor aşağı. Şunu indir aşağıya.
Ya kim inmiyor ya? Öldürürüm ha onu. Kimsin oğlum sen?
Şirin baba inmiyor ya. Şuna bak.
Ya başlarım şeyin babana. İnsene oğlum.
Yo inmiyorum, benim uçağım.
Parasını verdik.
Ya Şirin baba vallahi bak kafanı keseceğim ha Sakar. Sen bunu gösterme insanlara. Çekil bakayım.
Heh tamamdır abi. Çiz kafası.
Ulan Şirin baba in lan aşağı. İn lan, in lan aşağı.
Aa inmiyor.
Bak inmiyor ya.
Kır lan uçağı, kır lan uçağı kır. Ver lan uçağımızı. Ver lan uçağımızı.
Çık bakayım be.
Aha.
Aa kırdım valla. Ha uçağı aldı.
Tamamdır.
Ya amca ver uçağı ne olursun ya.
Ya tamam veriyorum ya. Sakar gitsin, vereceğim.
Tamam Sakar sen git bakayım, seni gördü vermiyor bak.
Of niye vermiyor bana ya? Allah Allah, ben ne yaptım adama? Of arkadaşlar.
Bilmiyorum Sakar. Ha teşekkürler amca, adamsın var ya.
Verdi mi?
Aldım Sakar gel. Gel gel, aldım aldım gel.
Heh, tamamdır hadi götür bizi. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın.
Atla.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Hadi gidelim abi, götür bizi.
Bay bay. Bin şu uçağa bin. Hop uçuyoruz.
Hadi görüşürüz.
Artık eve gidebiliriz.